Kendisinden haberdar oldum. Daha sonra işte bu Star T V'nin satılması vesaire birçok olaydan kendisi sayesinde haberdar oluyoruz. O yüzden.
Bakar mısın? Her şeyi takip et. <laughs>
Ne diyorsak o.
Ajans, ajans ol. Erol Köse ajans diyorum ben ona.
Ne diyorsak o. Şimdi şaka bir yana ben buraya giriş gerekçelerimi sen yakinen biliyorsun. Klip diye başladı, magazin diye başladı. Daha sonra sosyal bir norma geçti. Ee, her şeyden haberdar oluyoruz, haberdar ediyoruz. Sağ olsun teveccüh gösterdi okuyucular da, dinleyici. Neyse oranın adı artık tweettaşlar, tweet vatandaşları. Neyse oradaki bir sosyal kitleyle de kardeş olduk.
Valla ben şahsen pampişim.
<laughs>
Şahsen pampişim. Yani e,
Ama ama bu bakın bu telefonun önemi şu: güven oluşturmak. Neyi yazdığınız değil, ona itibar edilmesi önemli. Biz de sağ olsunlar o itibarı kazandık. Ne mutlu da bunu yaşıyoruz şu an.
aslında Erol Köse modern çağın köşe yazarı gibi. Yani kanaat önderi gibi. İşaret ettiği şeyi izliyoruz. İşaret etmekle de kalmıyor, yorum da yapıyor. Olmaz böyle şey diyor. Yani şöyle demiyor. Bu sabah Habertürk gazetesinde şu fotoğraf var demiyor. Olmaz böyle şey diyor. Bir de üzerine bir protesto başlatıyor.
Yorum katıyor, üzerine protesto başlatıyor.
Yani hani içten geçen, genelde toplumun içinden geçirip dile getirmek istediğini kendi adıma dile getiriyorum. O yani ortalama asgari müşterinin bir sesi olmuş oluyor.
Çok popülist olduğun için mi peki böyle mesela çok takipçi oldu?
Çok popülist, kavga çıkar bu laftan.
Yok gerçekten.
Yok, fazlasıyla türbüne oynuyorum.
Aynen.
Fazlasıyla türbüne oynuyorum. Bunu da kabul ediyorum ama
Kavga çıkar tribüne oynama lafından. Kendi kendini döv bence.
e, al bana.
Aa, yapma.
<laughs> Yani doğruyu söylüyorum. E, doğruyu söylüyorum. Orada bana bir sürü tepkiler geliyor vesaire ama inandırıcılığımız şuradan geliyor. Bana diyorlar ki sen kendin ak kaşık mısın? Hayır, ben en çok kendime de dalga geçiyorum. Ya ben de bir numara yok diyorum yani. Ben de bir sürü Google'a girersen ne facia, rezaletlerim vardır benim diyorum ama bu benim başkalarını eleştirme hakkımı elimden almaz diyorum. Dürüstüz yani.
Peki. Meltem.